Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız iki bin bir model Audi A üç. Şanzımanımız dört ileri tam otomatik şanzıman. Şanzıman kodu sıfır bir M. Ee, aracımızın şikayeti otobanda giderken bir anda e, şanzımanı kilitliyor. E, aşırı bir ses yapıyor ve aracı durduruyor. Tabii araç bize getirildiğinde tekrardan testlerini yapalım dedik. E, birinci viteste kalkıyor. Birinci viteste herhangi bir şey yok ama ikiye geçerken araba bayağı bir ses yapıyor ve ikinci vitese geçmiyor. Muhtemelen içeride bir yerleri parçalamış, sıprağı dağıtmış olabilir. Şimdi e, hep beraber arızamızı göreceğiz. Başlayalım. Kamerayı yakınlaştır. Önce hidrolik beynimizi alalım. Büyük tornavidayı getir. En büyük olanı. Zaten yağın halini görüyorsunuz. Burada hidrolik ünitemiz. Tors getir. otuz tors. Pompa için kırk beş tors. Bu şanzımanlar yaş itibariyle bayağı yıprandığı için malum yirmi bir yaşında araç. yirmi bir yaşında şanzıman. Bunlar artık zamanla diferansiyeli de dağıtabiliyor, şanzımanı da dağıtabiliyor. Yani bunlar aslında çok olağanüstü durumlar değil.
Bu da şanzımanın üzerindeki film tesisat, valflere geçen. Bunlar da zamanla gevriyor, bozuluyor. Bunların kronik arızalarından birisidir. Şu beyni alalım. Dikkatlice al. Küçük vidaları da ver. Dursun onlar. Şimdi pompamızı açalım. Ver bakalım. Bu şanzımanımızın yağ pompası. Bu da milli kasımız. Şunu preste aç bakalım. Preste rahat ol.
Bez ver. On üç lokma. Açtın mı? Çıkmadı abi. Niye? Şu anda sıprağımızda bir sorun görünmüyor. Milli tası açıyoruz.
Yaylarımız da sağlam görünüyor. Evet arkadaşlar, sadece bu balatalarımızı yakmış ama bu araçtaki e, takırtı ses bu balatalardan dolayı yapmaz. E, şimdi onun için bir de diferansiyelimizi açacağız. Eğer diferansiyelde de herhangi bir şey yoksa tork konvertörünü e, açtıracağız. Tabii tork konvertörü ayrı bir iş olduğu için onu dışarıya gönderiyoruz. Biz kendimiz açamıyoruz. O ayrı bir meslek. Evet, e, diferansiyelimizi parçalamış. Hatta diferansiyelimizde yağ kalmamış.
Videonun başında da dediğim gibi bunlar zamanla diferansiyeli dağıtabiliyor. Tabi bu aracımız diferansiyelde yağ kalmadığı için diferansiyeli dağıtmış. Yakınlaştır. Parçaları görüyorsunuz. Şimdi diferansiyelimizi komple dağıtıp bakacağız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şanzımanımızı komple dağıttık. Ee, ve gördük ki şanzımanımızın asıl arızası diferansiyelin yağsızlıktan dolayı kilitlenmesi. Diferansiyelimiz kilitlediği için şanzımanı kasmış, zorlamış ve bundan dolayı da bazı balatalarımızı yakmış. Tabii bazıları sağlam, bazıları yanık vaziyette. Şu diferansiyelimizin ayna dişlisi. İçeride de mahruti dişlimiz var. Bunun normalde çok rahat dönmesi gerekirken şu anda kilitlemiş vaziyette. Bayağı zorladığım halde dönmüyor. Tabii bu da e, şanzımanı bayağı zorluyor ve bundan dolayı diğer balataları yakıyor. Şu anda ben döndüremiyorum tabii. Ama e, aracın üzerindeyken ister istemez hareket ediyor. Zorlanarak da olsa hareket ediyor. E, bu şanzımanla ilgili gerekli müdahaleleri yapıp şanzımanımızı toplayacağız inşallah. Zaten kovanın kesinlikle değişmesi gerekiyor, şanzıman kovanının. Çünkü içeriye de zarar vermiş. Hem mahruti olsun hem de kutu olsun e, bunların değişmesi gerekiyor. E, bu şanzımanla ilgili e, anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. E, bununla ilgili yine e, farklı arızalar geldiği zaman bunları size e, video çek anlatmaya çalışacağım. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı bir video olmuştur. E, bunlarla ilgili, bu şanzımanlarla alakalı e, veya başka bir şanzımanla alakalı, herhangi bir şanzımanla alakalı sorunuz varsa bunu bize yorumlar kısmından iletebilir ya da açıklama kısmındaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Firmamızın adı Doğuş Otomatik Şanzıman Servisi. Yerimiz Denizli'de. Her zaman bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.